Kızlar eğer gelmezseniz anam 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 deyin ben size yani. Vallahi rahat huzur vermem kimseye.
Ay Şesu, inşallah sadece kadınları çağırmamışsındır. Bana öyle yerlerde of, ateşler basıyor. Ay, kadınlar hamamı duygusu veriyor. Değil mi şekerim?
Ben Kubilay'la geleceğim, bana 2 kişilik yer ayır.
Aman Kubilay lay eksik kalmasın. Ya Asparagus'a eğlence müdürü olmuşum. Can dostlarımı açılışta yanımda istiyorum. Pırt aradan Kubilay lay çıkıyor ya.
Aa, çocuklar, Cem burada. Ne yapıyor ki o? Cem, ay!
O kim ya?
Merhaba, ben Burhan Altıntop. Yerebakan Holding'in basın yatırımları yeni idare müdürü. Başka bir deyişle <laughs> sizin tatlı belanız.
Aslı ben. Burası Cem'in odası.
Artık değil.
Nasıl?
Değil. Bak işte. Ben böyle başlamak istemiyordum ama.
Efendim?
Ama gerildi suratın senin. Niye gerildi? <laughs> Ya niye sen böyle şeyleri kafaya takıyorsun? Siz şimdi Cem Bey'e söyleyin, atla gel, olmadı taksiyle gel. <laughs> Bunu söylediğiniz zaman zaten yerlere yatacaktır. Cem Bey geldiği zaman biz zaten oda mevzusunu aramızda hallederiz. Sonuçta iki tane yetişkin insanız. İnsan psikolojisinden anlamak lazım.
Ay bir dakika, bir dakika. Yani siz şimdi bu ofiste mi çalışacaksınız?
Tam üstüne bastınız, ayağınızı kaldırın lütfen. Fatoş Hanım galiba, Burhan Altıntop.
Evet.
Vallahi tebrik ederim arkadaşlar. Çok güzel bir dergi yapmışsınız. Saadettin Bey öyle diyor, böyle diyor ama bence harika bu saatte gelen bir ekibe göre harika bir çalışma. Kusura bakmayın, benim böyle tatlı sert dokundurmalarım olur.
Ay, bir dakika, bir dakika. Saadettin Bey size ne dedi ki?
Burhan Bey, bize saat olarak hep sabah 10 verildiği için... Yani şimdi bu moda dergilerinde moda çekimleri genellikle geç saatlere kadar devam eder.
Sen bir defa karışma her lafa. Yoksa senin kulağını çekerim. Allah Allah ya. Tak her lafın içerisinde. Bu böyle olmaz. Alakaya çay demle. Sen bir defa çay demleyeceğine laf ebeliği yapıyorsun ya. Olmaz. Allah'tan neşem yerinde. Hadi.
Burhan Bey, biz Şesu'yu çok severiz. Ve öyle, öyle. Volkan, konuşamayacağım şu an. Pardon.